Mustafa Balbay, Cumhuriyet. AKP 18 yılda Türkiye'yi 18. yüzyıla götürdü. 14 Ağustos 2001'de kuruluşunu ilan eden AKP, 18. yaşını 23 Ağustos'ta görkemli gibi görünen içi boş bir etkinlikle kutladı. Ayrıca önem vermiş olmalılar ki 18. yıl için özel bir marş da yazmışlar. Marşta en çok kullanılan nakarat şu: Gelecek bizim elbet. Çoğul kullanmışlar. Ama görüntüde tek kişi var. Tek kişilik biz. Türkiye'nin 18 yılda nereden nereye geldiğini ortaya koyan pek çok gösterge var. Eğitim, ekonomi, yargı, iç barış, demokrasi rejim, dış politika. Özellikle devlet çarkı açısından baktığımızda AKP Türkiye'yi aldı. Dev adımlarla 18. yüzyıla kadar götürdü. Osmanlı 19. yüzyılın başında devlet işleyişinin salt padişah marifetiyle sağlanamayacağını gördü. Yenileşme adımları attı. Çabalar yarım yüzyılda sonuç verdi. 1862'de Divanül Muhasebet kuruldu. Cumhuriyet bu kurumun özünü korudu, geliştirdi, Sayıştay adını verdi. 157. kuruluş yılını kutladığımız Sayıştay, devletin mali mahkemesi olarak halk adına devletin harcamalarını denetlemekle görevli. AKP ne yazık ki bu işlevi kesip doğradı. 1868'de devletin sadece harcamalarını değil, idari işlemlerini de denetleme gereği için Şurayı Devlet kuruldu. Cumhuriyetle Danıştay adını aldı. 151. yılını kutluyoruz. Mahkemelerde verilen kararların bir üst katının olması benimsendi. 1868'de Divan-ı Ahkam kuruldu. 1879'da Mahkeme-i Temyiz adını aldı. Cumhuriyetle Yargıtay oldu. Bu kurumda 1,5 asrı devirdi. Bu tablodan da görülüyor ki Kurtuluş Savaşı ve büyük devrimlerle kurulan Cumhuriyet, Osmanlı'dan kalan halen gerekli olan kurumların tümünü güçlendirerek korudu. AKP ne yaptı? Yetkilerinden üyelerine kadar her şeyiyle oynadı. Çok büyük erozyona uğrattı. Şimdi yeni bir iktidarın, devlet yapısının en önemli ayaklarını oluşturan bu kurumları yerli yerine oturtması gerekiyor. Hani bir saati tamir etmek için sökersiniz, bütün parçalarını yeniden takarsınız, bir bakmışsınız parça arttırmışsınız. Devlet çarkı bugün buna benziyor. Erdoğan'ın AKP'nin kuruluş yıl dönümündeki Cumhurbaşkanı hükümet sisteminin bir yılının dökümünü çıkarıyoruz. Yapılması gerekenleri paylaşacağız sözleri dökülmenin ifadesi. 1876'da ilk anayasamızın yürürlüğe girdiği, bugünse anayasanın yerine banayasanın geçerli olduğu dikkate alınırsa 18. yüzyıl tam yerine oturmuş olur. Kendi makamının imha edilmesi için çırpınan Binali Yıldırım'dan önceki Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun açıklamaları, önümüzdeki yeni manşetlerin habercisi. Davutoğlu, AKP'nin yükselme döneminde Başbakan Erdoğan'ın başdanışmanıydı.
Devamında başbakan oldu. Kendi ifadesiyle 2015 yılı 7 Haziran'la 1 Kasım arasındaki her şeyi açığa çıkarsa pek çok insan insan içine çıkamaz. Erdoğan ise yine partisinin kuruluş yıl dönümünde yeni parti arayışındaki herkesin silinip süpüreceğini söyledi. Bu aşamada şunu söylemekle yetinelim. Yeryüzünde hiçbir şey demokrasi görünümlü tek adam rejimlerinden arta kalanlar kadar pis kokmaz. AKP'nin 18. yaşını selamlama çerçevesinde iki konuya daha değinelim. 3 Kasım 2002 seçimlerinden sonra AKP'nin bütün dış temsilciliklerini gönderdiği 3847 nolu genelgenin özü şuydu. Gülen Hareketi'nin temsilcileri protokol listesine alınacak. Okul ziyaretleri tüm resmi programlara konacak. O gün FETÖ devlete ortak oldu. Hizmet hareketi adım adım hükümet hareketi oldu. Devamı iktidar çatışması. Sürecin özeti şu: Hizmet, hükümet, hezimet. AKP'nin iktidara gelirken en büyük iddiası Türkiye'yi AB'ye sokmaktı. Ne yaptı? Suriye'ye soktu. Oranın devamında 18. yüzyılın da gerisi var.